Ardahan'da da yoğun kar yağışı etkili oluyor. Kentte son elli beş yılın rekoru kırıldı. Kar kalınlığı doksan altı santimetreye ulaştı. Arabalar adeta kara gömüldü.
Ardahan'da etkili olan yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle kentte hayat durma noktasına geldi. Kent son elli beş yılın en yoğun kar yağışını aldı. Lapa lapa kar yağdı. İki gün boyunca etkili oldu. Kışın çetin geçtiği illerden biri olan Ardahan'da yoğun kar ve tipi yaşamı olumsuz etkiledi. Kar kalınlığının doksan altı santimetre olarak ölçüldüğü kent merkezinde araçlar kar altında kaldı. Vatandaşlar yol ve kaldırımlarda yürümekte güçlük çekti.
Bir Artvinli olarak yaklaşık on iki yıldır Ardahan'dayım. Gördüğüm en şiddetli ve en tipi haliyle bir kar yağışına maruz kalmış vaziyetteyiz. Arazi aracımız olmasına rağmen bugün e, dışarı çıkarken bayağı zorlandık. E, ve müthiş derecede devam ediyor. Bunun güzelliğini yaşamaya çalışıyoruz.
Kar yağışı nedeniyle iki yüz dokuz yerleşim yerinin yolu ulaşıma kapandı. Ardahan son elli beş yılın en yoğun kar yağışını aldı.
E, tipiyle birlikte etkili olan kar yağışı e, yüksek kesimlerde iki metreye varıncaya kadar e, yüksekliğe ulaştı. Ardahan şehir merkezinde de gördüğünüz gibi resmen kara teslim olmuş durumdayız. bir bir buçuk metre civarında kar var. Okullarımız tatil.
Yollar kapalı.
Vatandaşlar kendi imkanlarıyla iş yerlerinin önünü temizlemeye başladı. Eş zamanlı belediye, İl Özel İdaresi ve Karayolları ekipleri sorumluluk bölgelerinde yoğun karla mücadele çalışması yürütüyor. Kar yağışının çileye döndüğü yerlerden biri de merkeze bağlı Çağlayık Köyü. Köyde yaşayan KOAH hastası yetmiş beş yaşındaki Yunus Yılmaz'ın imdadına İl Özel İdaresi ekipleri yetişti. Ekiplerin yolları açmasıyla birlikte sağlıkçılar KOAH hastası Yılmaz'a ilk müdahaleyi evinde yaptı. Yunus Yılmaz daha sonra Ardahan Devlet Hastanesi'ne ulaştırılarak tedavi altına alındı. Merkeze bağlı Çamlıçatak köyünde oturan yetmiş üç yaşındaki Muhsin Yıldırım için de ekipler seferber oldu. Kardan kapanan köy yoluna ambulans giremeyince sağlık görevlisi Muhsin Yıldırım'ı sırtında taşıdı. Yıldırım daha sonra Ardahan Devlet Hastanesi'ne ulaştırılarak tedavi altına alındı. Öte yandan Ardahan'ın Posof ilçesinde de yoğun kar yağışı etkili oldu. Derindere köyünde yoğun kar nedeniyle iki ahırın çatısı çöktü, yedi büyükbaş hayvan telef oldu. Bölgeye AFAD, İl Özel İdaresi ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekipler çöken ahırda inceleme yaptı. Kar kent genelinde çileye dönüşse de kar yağışını fırsat bilenler eğlencenin tadını çıkardı. Kar kalınlığının bir buçuk metreyi aştığı kentte yağışı fırsat bilen genç kayak takımlarını giyip karla kaplı cadde ve sokaklarda kayak yaptı.